Durumlarını söylüyoruz. Nasıl?
Valla geçim durumları hiç iyi değil abi. Bu şartlarda nasıl geçineceğiz? Mümkün mü?
Abi şimdi derler senin kulağında bu var derler ya.
Kulağımda bu olsana, bu olsana. Bununla müzik dinliyoruz. Başka ne yapıyoruz? Bununla mı geçiniyoruz? Bak 10 gündür yatıyorum evde, hastayım, işe gidemedim. Emekliyim, ne yapacağım bilmiyorum yani.
Emeklisiniz.
Emekliyim de 10 bin lirayla ne yapacağım? Çocuk okuyor İzmir'de. Oğlan okuyor burada. Ev kira, nasıl geçineceğiz? Yani çalışıyorum ama işte 10 gündür işe gitmiyorum.
Ya yine de çalışıyor musunuz emekli olduğunuz?
Raporluyum. Rapor parası da alamıyor emekliler. Ne oluyor? 10 bin lirayla nasıl geçineceğiz? Yani ben soruyorum, bu bize verilen reva mı 10 bin lira? 10 bin lira benim kızıma yetmiyor ayda. İzmir'de okuyor, kızıma yetmiyor 10 bin lira. Yurt parası var. Ondan sonra yol masrafı var, kitabı var.
Ya öğrenciler elbet bir canı bir şey ister.
Tabii ki ya, tabii yani 10 bin lira yetmiyor benim bir öğrenci. Bir de burada bir öğrencim var. Ortaokulda okuyor. Bir de ev kira. Nasıl geçineceğim ben merak ediyorum yani.
Bu geçen seçim kime oy vermiştiniz?
Ben geçen sene Millet İttifakı'na oy verdim yani Kılıçdaroğlu'na oy verdim Cumhurbaşkanı adayı olarak. Normalde zaten oy kullanmıyorum insanlar ama geçen çünkü artık bir tercih yapmak zorundayız. En azından vaatleri vardı işte, emekli 15 bin lira gibi bir sürü vaatleri işte. Asgari, emekli ücretini asgari ücrete denk getirmesi gibi ama bunların hiçbirisi bu hükümet tarafından dile getirilmiyor, konuşulmuyor, yapılmıyor. Ancak söz veriliyor ama sözler tutulmuyor bir türlü. Yani müjde diye açıklıyor emekli yılı. Ne emeklinin ölme yılı bu yıl, sürünme yılı yani. Yerde sürünüyoruz resmen. Bırak yani nefes alıyoruz sadece. Hepsi o kadar. Başka bir şey yaptığımız yok. Gerçekten sadece nefes alıyoruz. Bunun adı yaşamaksa işte <laughs> yani mümkün değil yani.
Değil tabii ki yani.
Böyle yaşamak mümkün değil. Gerçekten emekliler nasıl yaşıyor ben merak ediyorum. Ama birçok hata da insanlar, hani özellikle emeklilerden hata var. Seçimde söyledi size 15 bin lira ikramiye vereceğim, şunu vereyim buraya. Emekliler ne dedi? Acımızdan ölsek vermeyiz.
TOKİ evlerini de bedava vereceğini söylemişti Kılıçdaroğlu.
Yani nerede veriyor? TOKİ evleri bile yetişmiyor. Bak deprem üzerine bir yıl geçecek. Ne oldu? Evler daha kaba inşaatı bitmedi. Bu insanlar karda, kışta, hep soğukta deprem bölgesinde.
Çadırlarda.
Çadırlarda su basıyor, sobada yangın çıkıyor. Bir sürü şey yani sıkıntı. Nerede bir yılda bitiriyor? Bir yılda kaba inşaatı bitmedi. Daha bunun incesi var, çevre düzenlemesi var, doğalgazı var, var oğlu var. Yani aklınıza ne gelirse bin çeşit şeysi var. Yani bu hükümetin dedikleri hep yalan yani. Ben 20 yıldan beri ülkeyi yönetiyor. Ülkenin geldiği duruma bak ortada. Asgari ücrete zam geliyor. İnsanların cebine 2 ay sonra giriyor zam. Her şeye %200 zam geliyor.
Zaten cebe girmeden
Cebe girmeden işte Şubat'ta alacak asgari ücretli emeklisi. Aralık, Ocak zam. Ne olacak? Eriyor bitiyor. Bak şu anda 15 dolara erimiş asgari ücret. Günlük. Yani düşünebiliyor musun? Nasıl olacak böyle? Ondan sonra emekliye zam geliyor. Daha cebe girmeden her şey iki katı zam. Yani ben anlamıyorum bugün.
bizim milletimiz aslında çoğu şikayetçi abi ama bunu sandığa yansıtamıyorlar.
Ya işte sandığa kandırıyor insanlar işte seçim gelim ya Gabar'da petrol buluyor ya Akdeniz'de gaz buluyor ya işte uzaya bir tane turist gönderiyor. İşte böyle insanları kandırıyor. Uzaya gönderen turistin bana ne faydası var? Bir de cebinde para veriyor. Yani 167 bin emeklinin maaşına denk geliyor bu uzayın o insana yolla. Yani benim arabama bindiriyor seni falan yere gönderiyor. Bir de üstüne para veriyor. Yani bu olacak iş mi ya? Bunun neyine övünüyoruz biz?
Uzay mekiği kendi değil, hiçbir şeysi kendisine ait değil. Geleni yabancısına bırakmış, seni koymuş oraya, atıyor havaya. <laughs> Bunun sana bana öğrenciye, işçiye ne faydası var? Yapıyorsan kendi imkanlarına bir şey yap. İnsanlar destek ol.
Bir fabrika yapalım, iş ne bileyim yani vergilerden kısıp maaşlarını yükseltelim.
Tabii ki bir fabrika yapalım, bir vergileri arttırıyor. Tam aksine bak, şans oyları vergilerini düşürdü. Diğer bütün vergileri iki katına çıkardı. Böyle bir şey olur mu ya? Yani ne yapmaya çalışıyor ki? Ama suç insanlarda gerçekten de kanıyorlar. Her seçimde kanıyorlar. Her seçimde kanıyorlar. Yani insan bir kanar, iki kanar, 20 yıldır kanar mı? Yani affedersin, koyunu koysan koyun kaybı. Her zaman koyun aynı ot versen yemez. Yani bu böyle bir şeydir. Yani insanlar, ben gerçekten anlamıyorum insanları. Çok acayip insanlarımız var. Çok erken kanıyorlar. Çok hafıza olarak balık hafızası. Yani her şeyi unutuyorlar. Yani Türkiye'de bu 20 yıl yaşanan bir sürü o kadar olay var ki ne. Hangi birini anlatsan saatler sürer, aylar, günler sürer.
AK Partili milletvekilleri de biz olmasak su yoktu diyordu.
Nasıl yoktu? İnsanlar ne içiyordu o zaman? Su içme ne içiyordu? Yani biz olmasak yol yoktu, biz olmasak televizyon yok, buzdolabı yok, ambulans yok. İnsanlar 100 yıldır bu ülkede nasıl yaşıyor peki? Yol yoksa buradan İstanbul'a nasıl gidiyordu? Ankara, İzmir'e, oraya buraya nasıl gidiyor insanlar? Sürünerek mi gidiyordu? Nasıl gidiyordu? Yani ben 95'te askere gittim, AK Parti yoktu. Ben otobüsten gittim. Yol yok olmasa ben nasıl gidecektim buradan İstanbul'a? Yol varmış ki gitmişim, su varmış ki içmişim. Yani bu dolap varmış ki kullanmışız. Yani yok televizyon yoktu, şu yoktu, bu yoktu. Yani bunlar hep hikaye. İşte böyle beyinsiz insanları kandırıyorlar. <laughs> Yani kanıyor abi, kanıyor.
Bizim milletimiz de kanıyor.
Çok erken hafıza, çok en ufak bir şey de işte bu ülkede en kötü şey ne biliyor musun? Dini istismar ediyorlar. Din dediğimi bizim ülkede akan sular duruyor. Birine dinle bahsettiğin zaman tamamdır, sen mesela farklı görüşlü sorun, seni dinsiz, terörist, komünist, ateist diye nitelendirirler. Ama sen o yüzden gerçekleri söylüyorsun. Yani bu ülkede gerçekleri söylemek her zaman şey olmuş, suç olmuştur biliyorsun.
Suç olmuş.
Suç olmuş yani, suç yani. Gerçekleri söylersen ya cezaevine giriyorsun ya teröristlerle suçlanıyorsun yani.
Ya FETÖ'ye PKK ilan ediliyor.
Bir sürü yafta yapıştırıyorlar üzerine aynen. Ben şu anda gerçek söylesim, birisi gelse sen de PKK'lısındır. Ya o yüzden benim hiçbirinden alakam yoktur. Hiçbir siyasi partiye de üye de değilim. Şeyim de yok, bağım da yok. Ama gel gör ki insanlara bunu anlatamıyorsun. Şurada bir haksızlık olsun, çıkalım, konuşalım, direnelim dersin. Sen teröristsin, sen PKK'lısın, sen komünistsin diye senin peşine kimse gelmez. Yani bu budur ha.
Bizim milletimiz aslında korku yani. Korku salmış bizim millet.
Ha korku değil, millet biraz da böyle vurdum duymazlık var insanlarda gerçekten.
Öyle mi diyorsun?
Valla vurdum duymazlık var yani. Ya bana dokunmayan bir yılan bin yaşasın hesabı. O yılan sana dokunmuyor da bana dokunuyor. Ne dokunuyor? Sen toplumsal olarak düşüneceksin ki toplumsal düşünen insan ancak ülkesine faydalı olabilir. Bireysel düşünen bir insan da kendine de fayda olmaz, kimseye de fayda olmaz. Düşündüğün zaman toplumsal düşüneceksin. Her şeyi toplumsal davranıyor. Konuştuğun zaman insanlar ne durumda, sen yaşıyorsun belki senin tuzun kuru ama senin sayende, senin oy verdiğin yüzünden o insanlar ne kadar acı çekiyor, ne kadar kötü durumda. Ha şu anda diyorum ya,
Kardeş az iki adım gitme burada millet müşteri geçiyor ben. Burada satış yapayım ya.
emekler yani şu anda sürünüyor.
Canım ya az iki adım ileri git.
Yani bak, Ortalık yani görüyor işte insanların durumunu. Ne desen yani ne anlatsak boş. Kimse bu kulaktan giriyor, bu kulaktan çıkıyor yani ülkeyi yönetenler için. Yani yarın bir gün bir iftirayla insanlara kara aratarak seçimi yine alacak öyle.
Zaten Zeydan'a yapıldı burada. Belediyeye bastılar.
Zeydan'a da yapıldı. Başka yerde Ankara'da yapılıyor, İstanbul'a da yapılıyor, İzmir'e de her tarafta yapılıyor. Seçim geldi ya.
Tesadüfe bak, seçime yaklaşırken bunlar yapıldı.
Murat Kurum aday göstermiş. Murat Kurum deprem bölgesine imar izinleri veren insan. 50 binin sorumlusu o bu insan. Buna nasıl aday gösteriyorsun sen? Buna insanlar niye tepki vermiyor peki? Sadece işte değil, İstanbul'da da yine öyle. Bir sürü kaçak yapıların, bir sürü imarsız şeylerin. Murat Kurum'un orman yangınlarında yine öyle.
Onayı.
Bütün orman yangınları onun döneminde başladı hep. Uçak yok diyor, helikopter yok diyor, yangın söndüremiyoruz diyor. Sen o zaman o kurumun başında niye duruyorsun? Soy ismin kurum ama boşuna duruyorsun ya.
<laughs> Kurum değil.
<laughs> Kurum da kurumla alakası yok yani. Ya insanları kandırıyorlar ya. Gerçekten insanlar çok erken kanıyor. Vallahi erken kanıyor. Bir şey de hemen kanır. Sen doğru söyle sana inanmaz. O yalan söylesin sana hemen kanar. İşte böyle yapacağız, şöyle yapacağız falan. Hep hikaye bunlar ya.
Durumlarını soruyoruz.
Ekonomik durumumuz çok iyi. Her şey alışveriş yapıyor işte millet. Görüyorsunuz.
Çoğu kartla yaptıklarını söylüyorlar.
Kart, kart, kart. Kimsede nakit para yok. Bu kadar, ben başka bir şey demiyorum.
Söyleyeyim.
Emekli misiniz siz de?
Emekliyim, yüzüm gülmüyor ki.
Yüzümüz gülmüyor diyorsun.
Baksana suratıma baksana. Ne evde huzur var, ne pazarda huzur var. Hiçbirine vermeyeceğim.
Hiçbirine vermiyorsun.
Hepsi birbirinden aynı. Değişen bir şey yok.
Siz emekliler olarak hep herkese dolusunuz o zaman.
Doluyum ya, kırgınım herkese. Babam bile olsa ki babamı veririm.
Kaç yaşındasınız amca?
64.
Çalışıyor musunuz hala yani?
Nerede çalışacağım? İş bulsam çalışacağım.